Herkese hayırlı günler. Bu tür videoları Kur'an dersi 5. sınıfların Kur'an dersi için kısa kısa çekip göndereceğiz ve çalışmaları için. Burada bu harfleri 2 haftadır, 3 haftadır okul açıldıktan bu yana veriyoruz. Harfleri öğrettik. Bu öğrettiğimiz harfler 28 harf. Bu 28 harfin hepsi de sessiz harfler. Türkçe'de sesli harf, sessiz harfler diye ayrılıyor. Fakat Arapçada bu 28 harfin tamamı sessiz harflerdir. Ve bu harflere ses verebilmek için harekelerden yararlanırız. Evet, harfin isimleri Elif. Harfin kendisi şu şekilde yazılıyor. Yukarıdan aşağıya doğru. Yukarıdan başlayarak aşağıya doğru çizgiye, satır çizgisine doğru indiriyoruz. Orada bitiriyoruz. E. Yani burada Türkçe şu E olarak belirleyelim. Sessiz harftir. Yani E fethanın verdiği bir ses. Fakat bu sessiz harf. Evet, ikinci harfimiz B. Sağ taraftan başlayarak yazıyoruz. Sağdan yazmayı sağdan başlıyoruz. B. Türkçedeki B harfi. Üçüncü harfimiz T. Aynı şekilde B gibi yazılıyor. Türkçedeki T harfi. F, bu peltek dediğimiz peltek harfler var. Peltek çıkardığımız harf F. F harfi bu şekilde yazılıyor. Üç noktası var. Ve S, Türkçe'de karşılığı yok bu harfin. Peltek S harfi S. S, Si, Su, Selas gibi. Cim harfi harfin nasıl çizgiye göre nasıl yazıldığını bakalım. Cim, C, Türkçedeki C harfi.
Bu bazılarına göre, yani bazı nahiv ilimcilerine göre ince harftir. Boğazdan çıkar. Boğazdan çıkınca ince harf kalın gibi gözüküyor. H harfimiz H, H boğazdan çıkacak bir harf H. Hareke verirsek, mesela fetha verdiğimiz zaman ince okumamız gerekiyor bazılarına göre, bazılarına göre kalın. H, H. Boğazdan çıktığı için kalın gibi okumak ilk önce daha faydalı olur. H harfi, bu da hırıltılı H dediğimiz, Türkçe'de karşılığı yok. H, H. Del harfi D. Dedenin D'si, Türkçedeki harf. Bu da peltek harf. S gibi. Bu da Z'nin peltek harfi. Z, Z. Zel, zel. Ra harfimiz, bak zel, del, zel harfleri yukarıda çizginin, satır çizgisinin yukarısında yazılıyor. Ra ve Z harfleri. Ra aşağıya doğru. Çizginin hafif yukarısından aşağıya doğru beli bükük değil, oval bir şekilde indiriyoruz. Z, Ra, Z. Sin, Sin. Türkçedeki S ince bir harftir. Harflerin ince ve kalın olduğuna dair, ince ve kalın olduğuna dair harfin isminden anlıyoruz. İ var mesela, sin diyoruz. İ harfi nerede? İnce harflerin içerisindeymiş sin. Bu harekelerdeki ince ve kalın nasıl okutturuyorsa seni ince okuyacağız. E, I gibi. Şin, bu da ince bir harf. Ş, Türkçedeki Ş harfimiz. Sat, kalın bir harf. Sa.
Kalın bir harf. Sa. Dat, Türkçe'de de D harfi, dedenin D'si gibi değil. Biraz daha kalın. Dilimizin üst dişlere yaygın bir şekilde ön ve yan taraflara yaygın bir şekilde koyarak dilimizi do, do, dat harfini o şekilde çıkarıyoruz. Bazıları bu dat harfini za olarak çıkarıyorlar. Vela za, za harfi gibi çıkarıyorlar. Şuradaki. Bu sefer bunu da başka türlü çıkarıyorlar. Birbirini karıştırmayalım. Dat şeklinde da, darp, kalın D harfi. Bu ta, T'nin kalın harfi. Şuradaki T, Elif, B, T'deki bunun kalın şekli ta, tuy, ta. Za harfi, ismi za, peltek. Bu Z, Türkçedeki Z. Bu ince peltek V, V, V. Bu da kalın peltek Z. Za, zalimin, za. Ayn, bu da Türkçedeki herhangi bir şey yok, karşılığı yok, olmayan bir harf. Sessiz harf. Elif harfinin biraz daha kalın olanı. A, Ö gibi bir ses çıkarıyor. Boğaz harfidir. Ga. Ga'yın da Türkçedeki yumuşak G olarak isimlendirdiğimiz G harfi. Gayn. Bu da F harfi. Türkçedeki F ince bir harf. F, Fi. Kaf harfi kalın bir harf. K. Türkçedeki G gibi biraz daha sert bir şekilde. K. Kef harfi K. Türkçedeki bildiğimiz K harfi. Lem, L harfi ince. La olmaz. L harfi ince bir harftir. Mim harfi Çizginin altında bir göz ve çizgiyle gelen bir kuyruk. Burası harfin kuyruğu. Kelime içerisinde yazıldığı zaman bitişik. Bu kuyrukları hep sileceğiz, göstereceğiz. Buna göre bağlantı yerlerini daha sonraki derslerimizde. Mim, M harfi Türkçedeki. Nun, N harfi ince harftir. N ince harf. Nün demiyoruz. Çünkü damme kalını da incesi de hep U olarak okunur. Ü Kur'an'da Ü harfi, Türkçedeki Ü harfi yok. Nun ince bir harf. Vav harfi de vav. Ve dudakları ön tarafa doğru duvar derken dudaklarımızın aldığı şekilde telaffuz ediyoruz. Ve, vav, vav. Bu da H harfi, ince bir harf. Böyle boğazdan gelen bir harf. H, H, H. Y harfi Türkçe'de var. Y. Altta iki çizgi. Kelime içerisinde B, T, S, Nun gibi sadece noktalarından altta iki noktası varsa ayırt edilebilen bir harftir. Evet, bütün bu sessiz harflere biz harekelerle ses veriyoruz. Ün veriyoruz yani. Bunlar üç tane. Üç tane kalın ve ince olmasına bakmadan üç tane ses var. Hareke var. Bunlardan ilki fetha, harfin üzerinde bir çizgi. Kısa bir çizgi. Kalın harflere A sesini veriyor. İnce harfleri de İ sesini veriyor. E sesini veriyor. Fetha. Kesra'da harfin altında bir çizgi. Kalın harfler için I sesini veriyor. İnce harfler için de İ sesini veriyor. Bir üçüncü ses hareke ismi dammedir. Bu damme de U sesini veriyor. Şimdi de bu harfler öğrendikten sonra bu sesleri verelim.
Elif sessiz harfine fetha koyduğumuz zaman <clears throat> E okutur. E. Kesra koyduğumuz zaman İ okutuyor. Ve damme koyduğumuz zaman da U okutuyor. B harfin ismi B harfi. Damme koymuşuz. Bu. İnce bir harf. Fetha koyduk. B. Kesra koyduk. B. B harfiydi bu. Bu i okutturduğu için B'nin önüne i yazdık. B diye okuduk. Fetha koyduk. B'nin önüne. Fetha koyunca B'yi B idi Türkçedeki B. E okutturuyor bu. E koyduk. Okuduk. Harfi B diye okuduk. Bu. Bunun gibi. Bu T idi. Türkçedeki T. Yani şurada T harfimiz Türkçedeki harekelerle T, T, Tu şeklinde okuyoruz. F, peltek F harfi. F uzatmadan, bunları uzatarak öğrenciler uzatarak okuyor. F, Si, Su diye. Tabii bu şekilde uzatarak okununca karıştırılıyor. Uzatmadan okumasını öğrenelim. F, Si, Su. F, Si, Su. Cim harfi kesra koyduk. C. Damme koyduk. Cu. Fetha koyduk. C. H harfi H. H fetha koyduk. Damme koyduk. Ho. Kesra koyduk. H. Hırıltılı H harfine fetha koyduk. H. Damme koymuşuz. Hu. Kesra koyduk. H.
Ha, Hu, Hi. Del, De, Di, Du. De, Di, Du. Peltek zel harfi damme koymuşuz. Zu. Kesra koyduk. Zi. Feta koyduk. Ze. Zu. Zi. Ze. Zu. Zi. Ze. Çocuklar da bu şekilde öğretelim. Ra. Ra harfi feta ve dammede zaten U okunuyor. Bütün harflerde. Feta'da kalın, kesra'da ince okunur bir harf. Ra, ri, ra, ri, ru. Ra, ri, ri, ra, ri, ru. Rihle, rihle, teşşitâi ve sayf dediğimiz zaman ri, biz işte bu Kureyş suresini okurken de rıh teşşitâi diye çocuklar ezberliyor. İşte R harfinin kesra olunca ince olduğunu bilmeden öğretirken düzgün öğrenmediğinden yanlış okuyup gidiyor. Evet, Türkçedeki Z, keskin Z de diyor, Z de diyoruz buna. Zu, damme, zu, kesra, zi, feta, z. Sin harfi Türkçedeki normal S harfi. S, kesra koyduk, si, damme koyduk, su. S, si, su. Devam ediyoruz. Şin harfi, bunu şın diye okutuyorlar. Ondan sonra sin harfi pardon. Evet. Bu harfi iki kez yazmışsın. Sin harfi S, Si, Su. Şin harfi, evet şın diye okutuyorlar. Söylüyorlar. Yanlış. Bu harfin ismi şindir. Şin harfi. Şu, dammeyle şu, ş, feta, kesra koyduk, şi.
Şın diye okusaydık şu diye okunur. Yanlış okurdu. Okuması yanlış, telaffuz yanlış olurdu. Bunu şin diye öğretelim. Sat harfi sağ kalın harf sol. Salih derken ki sağ, sa, sı, su. Sa, sı, su, sat. Bu dat harfi kalın D, do. Du, do, du, de, do. Veladdallin. Bunun fethasını koymamışız. Du, d, buraya fatha koyalım. Do, da. Bu kalın T harfi, A harfimiz, T, Tu, Ta, T, Tu, Ta, Ta, T, Tu, Ta, T, Tu, Ta. Peltek Z harfimiz, kalın peltek. Zel harfimiz ince peltek. Bu Z harfimiz de kalın peltek idi. Evet. Zu, Zu, peltek. Za, kalın. Z, zalimin. Zu, za, z, zu, za, z, zu, za, z. Ayn harfi, bu da elif'in, elif harfinin kalın olanı, kalın harfi yani. E idi elif, bu ayn, a. A, O, bu da boğaz harflerinden. I, A, alimin, alemin gibi. Evet, A, O, I, A, O, I. Gayn harfi, gayn, Ga, Gu, kesre koyduk, G, bağ, dağ derken ki, G harfi çıkan ses. Ga, Gu, G, Ga, Gu, G. Bu da kalın. F harfi Türkçedeki F. Fi kesra koyduk. Fetha koyduk. F. U okutturuyor. F'nin önüne U koyduk. Fu. Fi, F, Fu. Fi, F, Fu. Kaf. Kaf harfi kalın. Ko. Ko. K. Ku, Ka, K, Ku, Ka. Ka, K, Ku. Bu kef harfi, kef. Türkçedeki K harfi. K. Damme koyduk. Ku. Kesra koyduk. Ki. Lem harfi. Türkçedeki L harfi. Feta koyduk. L. L'nin önüne E koyduk yani. L oldu. Kesra koyduk. Li okuttu. Damme koyduk. Lu okuttu. M, mim harfi ince bir harf. Feta koyduk. M. Kesra koyduk. Mi. Damme koyduk. Mu. M, mi, mu. Nun harfi. Nun. Evet. Kesra koyduk. İnce bir harf. Ni. Damme koyduk. Nu. Fetha koyduk. Ne. Vav harfi. Dudakları ön tarafı doğru uzatıyoruz. Ve V harfini çıkarmaya çalışıyoruz. V. V. Vu. Vi. V. Vu. Vi. Bu H harfi de ince bir harf. H. U. H. H. U. Damme. U. Kesra. Hi. Feta. H. Y harfi Türkçedeki Y. Y. Feta. Y. Kesra. Damme koyunca Yu. Y, Y, Yu.
Evet, bu harf, bu üç harekeyi harflerin üzerine koyarak okutturuyoruz. Ses vermiş oluyoruz yani. Fetha, kesra, damme. Bu harekeler, sesler fetha, kesra, damme isimleri. Harfin üzerinde bir çizgi, harfin altında bir çizgi ve küçük bir vav işareti damme. Şimdi bazı derslerde başkaları Türkçe isimlerini veriyorlar. Öğrenciler işte üstün diyor, fetha yerine üstün diyor. Kesra yerine esre diyor. Damme yerine de ötre diyor. Böyle şey yapmayalım. Yani Türkçe isimlerini öğretmeyelim öğrencilere. Bu harekelerin isimleri budur. Fethadır, kesradır, dammedir. Biz bunu böyle bu şekilde öğrenelim. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.